Bak L parkta, geri parkta biraz yoğun. O yüzden sen ortadan gidiyorsun. Sağ sinyalimi açtım, ortadan gidiyorum. Şu çağrıyı geçeyim. Sonra şuradan yanaşmaya başlayayım bak. iki üç tane boş yer var ya. Bas debriyajına. Araba gide dursun ama. Bence bir sonrakini seç. Arabanı düzelt. Fiyatı ortaya getir. Debriyaj, fren. Güzel. Şimdi ne yapacağım?
Arabayı bırakacağım.
Önce durdun ya, nereye durduğunu istersen ya aynanı indir bak. Yani sarı çizgilerin yanına durman gerekiyor. Şimdi öndeki araba boşlukta olduğuna göre burası çizginin yanıdır.
Bir sarı çizgini. İlk başta şuradan kontrol edeceğim.
Evet.
Geriye alacağım.
Ama şu an zaten dubayı çok görüyorsun. Zeki, arkana baksan öne gitmen lazım.
Aa, evet. Daha geç.
Ha işte bak, bunlara dikkat edin, tamam mı? Sonra komisyon ne diyor? Park yapma becerisi zayıf diyor. Nereye durduğunu öğrenci anlamıyor diyor. Arkana bak. Şimdi çünkü dubayı camın sonunda az bir şey göreceksin. Gördün?
Evet. Şu an az bir şey görüyorum.
Tamam. Şimdi ne yapacağım? Yani yandaki arabanın bittiğini gördüm.
Dubai görüyorum.
Aynen. Arka boşluğa gireceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi tamamen
Şimdi tamamen sağa çevirdim. Gel yavaş yavaş. Şimdi artık sol aynamdan arkadaki aracı tam görünceye kadar ya da biz ne diyorduk? İkinci dubayı şöyle bir karış geçene kadar, sarı köşeyi görünceye kadar gideceğiz. Onu da hep yukarıdaki aynadan bakalım. Çünkü aşağıyı herkes kendine göre ayarlıyor. Şu an birinci yeni göründü.
birinci yeni gördük.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Çünkü ileri gitme hakkımız yok burada. iki, ikiyi de birazcık geçtim. Tamam.
Evet.
Sonra ne yapacağım?
Şimdi tekerleğimi düzeltiyorum.
Ha, lastiğimi düzelttim.
İki.
Şimdi de artık sağ aynam yandaki arabayı geçinceye kadar değil mi?
Evet.
Gel. Düz bir şekilde geliyorum. Tabii sen e, oturduğun yerden nasıl görüyorsun? Sanki aynanın ucu dubayı kapatmış gibi göreceksin. Biraz daha gelmen lazım.
Biraz daha gideceğim. Bir çok az.
Az daha gel. Tamam. Ya yavaş gelmek her zaman iyidir. Çünkü çok geldiğinde vitesi öne takamıyoruz. Ama yavaş gelince her şeyin çaresi var. Şimdi tam solunu yap. Şimdi artık sıra sağ aynada. Sağ aynanı tekeri görecek şekilde ayarla. Tekeri, sarıyı, kaldırımı. Üçünü göreceğim.
İyi sanırım.
Tamam, gel bakalım. Aç debriyajını çok az. Ağır ağır takip eder. Şu an mesela teker dönmeye başladı. Gel bakalım. Şu an bak sarıya basmaya başladı. Bastı. Kaldırımla tekerin arasında boşluk oluştu. Şimdi ister yukarı aynandan paralelliği sağla, ister aracın önünden, tamam mı? Ha, nereden kolay gelirse. Mesela ben genelde değil mi yukarıdan bakın diyorum. Biraz daha gel. Ama belki sınavda komisyon hani onu oynayabilir. Bir tık daha.
Kapat fren, tamam. Şu an bak araba da tam oturdu. Ne oldu? Tek seferde girdim. Ya sınavda yavaş ol, bu şekilde ol.
Tek seferde girdim.
Hani bir sıkıntı olursa bana bakarsın zaten.
Evet.
Lastiğimi düzelttim. Parkı yaptıktan sonra değil mi? Sen kendin çıkacaksın. Önde duracağım, bizi bindireceksin, tamam.
Tamam.
Şimdi çıkmadan önce hazırlıklarını yap. Sürekli vites, sinyal ve direksiyonun yönü parklarda. Vites birde sol sinyal. Direksiyonumuz düz mü olacak?
Yok, çevireceğim.
Ha, çünkü önümüzde araba var. Tam sol çevir. Hiç gaz kullanma, tamam mı? Debriyajla. Kapat bir debriyajı. Araba geliyor çünkü. O geçsin. Tekrar aç. Çok az güç aç. O yarımda çık bak. Kimse gelmiyor. Düzelt. Bir, iki. Hafif sağ yap. Sonra burada durur, bizi alırsın, tamam mı? Sonra devam ederiz. Devam et bakalım. Dokun gaza. İşte senin önüne de çıkan arabalar olabilir. Dikkat et. Yani her an park alanında durabiliriz. Her durduğumuzda hemen vitesi kontrol edeceğiz. Ha, park yapan arabalara çok sokulma. Biraz solundan git. At vites ikiye. Şimdi mesela o çok geniş dönüyor, gördün mü? Sanki sağda duracak gibi. Gazı bırak. Önündeki araba dönmeden sen yaklaşma. Sen hazırlığını yap. Sinyalini ver. O böyle ne yaptı? Ta en kenara yanaştı, döndü. O kadar da gerek yok ya. Yani şöyle dubalara biraz yakın olursun.
Biraz geçeyim buraları.
Dubaları geçtin mi tam sol. Karşıdan ve soldan gelen yok. Çevir, çevir, çevir. Düzelt. Devam. Şimdi o zirve üç numaraya gidiyor. Sen de ikide yap. Ha, o ikide yaptı. O zaman devam et. üçte yapalım biz. Devam. Hemen burada yapmayalım. Soluna bak. Ya mesela korkmayın. Şimdi bir de şu ani frene bir çizgi daha yapmışlar. Ha, geldim. üçte de dolu değil mi? Ne yapacağım?
Bekleyeceğim.
Aynen gazı bırak. Bas debriyajına. Git. Hayır, hemen durma. Şu arabanı düzeltmeden durma. Şimdi dur. Duracağım, bekleyeceğim. Ama tabii durunca böyle gelin gibi süzülmek yok. Biri alacağım vitesimi. Ha, geri gelirken böyle bak. Şu an arabayı arkadaş sağa kaydırdı. Neden? Farkında değil, direksiyonuyla oynuyor bak. Çizgiden çıktığı an kalıyor. Oysa yavaş gelse, şu direksiyonu hiç bozmasa sıkıntı yok.
Girdiği gibi.
Ha, mesela hiç olmadı ki. yirmi beş metre geri gelmedi. Şimdi biri aldın değil mi? Hadi bakalım. Gazını ver. Güzelce bir kal. Ver gazı. Şimdi iki tane çizgi yapmışlar ya bak, ver gazı. Git git, ilk çizgiye geldin ya, bas debriyajı, araba gitsin. İlk, hayır. İlk çizgiyi geç. Bak bir çizgi daha yapmışlar.
Önce yoktu değil mi hocam bu çizgi?
Yoktu. İki çizginin arasında duracaksın. Şimdi geri git, bir daha gelelim buraya. Geri gel. Gel geri. Gel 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 gel.
Dur şimdi debriyaj fren. Şimdi tekrar yapalım. Biri al. Bak devam et. İlk çizgiyi geçtikten sonra duracağım.
O ikisinin arasında olacak.
Ha sen kalk. Bunu yeni yapmışlar. Gidiyorsun ya. Git git git. Bas debriyaja. Gitsin gitsin. Şimdi fren. Tamam. Şimdi daha iyi.
Artık bu şekilde.
Şimdi geri gel.
Hepsinde var mı hocam bu ikinci çizgi?
Evet. Bunu yeni yapmışlar geçenki sınavda. Şimdi ne yapacağım?
Tekerleğin.
Direksiyonumu hiç bozmadan düzgün girmişsin. Aç gücü. Arkadakiler bizi bekliyor çünkü. Sarı çizgiyle paralelliği koruyarak hiç bozmayacağım. Arka çizgiden. Bak şu an araban senin sola gitmiş. Dur.